Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Evet, Yasemin Hanım'ın zayıflama süreci tüm hızıyla devam ediyor. on beş santim incelmeye ulaştırdık kendisini. Peki Yasemin Hanım'a hangi işlemleri uyguladık? Gelin birlikte hatırlayalım. Yasemin Hanım'a kırk plus işlemini uyguladık. kırk plus sadece kırk yaş üstü demek değildir. kırk yaş üstü veya kırk yaş altı dirençli yağlanma problemlerim var diyorsanız, yani diyet ve spora rağmen göbeğimden kurtulamıyorum, basenimden kurtulamıyorum diyorsanız eğer, mutlaka kırk plus işleminden destek almalısınız. Bu uygulama dirençli yağlanma problemlerinde çok etkilidir. Yağ kırma işlemlerine ek olarak uygulandığı takdirde yağ kırma işleminin de etkisi iki katına yükselir. Ee, bu sayede e, zayıflama süreciniz hızlanır ve kolaylaşır. Ardından kendisine yağ kırma işlemi uyguladık. Bizim olmazsa olmazımız işlemlerden bir tanesidir. Sebebi ise hemen an itibariyle, ilk seans itibariyle iki ila dört santim işlem uygulanan bölgede incelme elde etmemizi sağlıyor. Hatta elektronik ölçülerde yağ oranının, yağ kitlesinin hemen azalmaya başladığını görüyor olacaksınız. Elbette ki zayıflamak isteyen tüm kişilerin motivasyon açısından ihtiyacı olan e, tüm etkiyi sağlayan bir uygulamadır. E, işlem bölgesel veya genel anlamda uygulanır. Yani ya tek bölgede ya da birden fazla bölgede işlem uygulamak mümkün. Ee, Burada tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda işlem uyguluyoruz. Biz Yasemin Hanım'ın e, özellikle karın, göbek, bel çevresini hedef aldık. Çünkü bu problem, bu bölgedeki problem on beş senedir Yasemin Hanım'ın artık takıntı haline getirdiği bir sorundu. Ama artık gündemimizde yok çünkü biz o sorunu çözdük efendim. Bir de sıkılaşma işlemlerini uyguladık Yasemin Hanım'a. Çünkü zayıflarken sıkılaşma çok önemli. Şimdi Yasemin Hanım, herkes merak ediyor. Yasemin Hanım çok katı mı diyet yaptı? E, neler hissediyor? E, diyet yaparken zorlandı mı? E, süreç nasıl ilerledi? Sizden e, izleyicilerimiz için.
Yani listeye bağlı bir diyet yapmıyorum. E, aralıklı oruçla e, bu süreci atlatıyorum. Bana büyük avantajı iştah kontrolüm var. Duygusal açlığım asla yok. Uzun süre aç kaldıktan sonra yiyeceği gördüğümde ona saldırma hissi kesinlikle yok. Tatlılara karşı ilginç şekilde bir istek azalması var bende. Ona da şaşkınım. Onun dışında hani olmazsa olmaz dediğiniz su tüketimi, e zaten sistem bunu mecbur kılıyor. Sürekli bir ağız kuruluğum var. Sürekli su içiyorum. E, keyifli ve enerjim yüksek olarak atlatıyorum bu dönemi.
Hani o da çok güzel bir şey benim için.
Evet, çünkü kırk plus işleminin en belirgin özelliklerinden, etkilerinden bir tanesi iştah kapatıcı etkisidir. Neden? Çünkü genellikle diyet yaparken en sıkça karşılaştığımız problem ben diyet yapamıyorum veya pes ediyorum, bir hafta diyet yapıyorum sonra hemen tatlıyı görünce dayanamıyorum diyen kişiler için muazzam bir destektir kırk plus. Burada en belirgin özelliklerinden bir tanesi iştah kapatıcı etkisi oldu. Sonra on beş senenin ardından biz bu bölgeyi tamamen e, artık eski eski haline sıkılaşarak bunu başarmak çok önemli ve zaten karın bölgesi zor bir bölgedir, dirençli bir bölgedir.
Kurtulduk kendisinden. Evet.
on beş sene sonra daha da zordur çünkü artık o bölge e, sahiplenmiştir ona ait olmayan yağları ve biz bu problemi çözdük.
Evet.
Baktığımızda aslında çok kısa bir sürede biz bunu hallettik.
Tabii ki.
Yani e, aylarca süren bir diyet, bir kampa girmediniz sonuç itibariyle.
Aynen öyle.
E, bir buçuk saatlik bir işlem e, sonucunda adım adım zaten izleyicilerimiz e, e, adım adım takip ettiler gelişmeleri.
Evet.
O yüzden gözle görülür sonucu biz her seferinde sizi tartıya almadan da e, görme imkanımız oldu.
Kesinlikle. Yani aslında zaten bu final görüntüye üç seansta ulaştık biz. Bu da muazzam bir, bir şey benim için. Ve dediğiniz gibi e, kilo vermek değil, önemli olan o sorunlu bölgeyi yok etmekti.
Evet.
Hedefimize ulaştık.
Harika. Duydunuz. Hedefimize ulaştık ve on beş sene boyunca ne denediysen başarılı olmadı diyen danışanımız bunları söylüyor ve bizi de tabii ki de böyle sonuçlar çok mutlu ediyor. Yasemin Hanım'ın zayıflama süreci tüm hızıyla devam ediyor efendim. Yeni bir bölümde yeni gelişmelerle görüşmek dileğiyle.